Tiyatrosu çok çalıştığı için yemeğe geldik. Rezan Hanım, afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum efendim.
Yakaladık sizi böyle ama prova sonrası. Nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Çok güzel.
Nergis Hanım konuşamıyor.
Yerim.
Çok güzel.
Lezzete takıldı. Aa, şok şok şok. Ay ben şok Duygu Hanım.
Evet.
Etiketleyeceğim sizi.
Etiketleyin.
Kalp atın bana. Ne yiyorsunuz?
Makarna yiyorum canım çok çekti.
Afiyet olsun. Nasıl lezzetler?
Çok güzel. Genel olarak ben beğendim.
Afiyet olsun. Hayırlı olsun Sebahattin Bey.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Efendim etiketliyorum ben.
Tamam.
Bak bu sefer para almıyorum.
Tamam, bir dahaki sefer.
<laughs>
Ben de yemekten para almıyorum. Tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Abi var ya.
Çok iyi anlaştık.
Tamam. Evet, bu arada İlkin Bey Türkiye'nin en iyi gurmanı biliyorsunuz. Vedat Miller 1, İlkin Bey 2.
Teşekkürler.
Nasıl buldunuz yemekleri?
Valla yemekler gayet çok güzel, ev yemekleri. Zaten bu son dönemde Facebook'tan çıkıp ev yemeklerine hasrettik. Sebahattin Bey'in de bu yeri çok güzel oldu. Herkesi beklerim.
Afiyet olsun. Şu anda neredeyiz bu arada? Cihangir Meydan'a giderken Savoy Pastanesi'ni geçiyorsunuz. Sokağın içine giriyorsunuz. Hemen bizim burayı buluyorsunuz. Hepinize afiyet olsun. Benim yemek de geldi. Ben de yiyeyim, ondan sonra konuşuruz.